Gece yarısı, otoyol neredeyse bomboştu. Tolga uzun bir yolculuktan dönüyordu. Uykusuzdu, yorgundu ve tam o anda arabası aniden stop etti. Motor sustu, farlar söndü. Tamirden anlamadığı için telefonuna sarıldı ama sinyal yoktu. Cebinde sadece zayıf bir el feneri vardı. Arabadan inip etrafa bakındı. Yolun iki yanında sadece karanlık ve ağaçlar. O anda yolun ilerisinde tek başına duran bir kadın figürü gördü. Beyaz elbiseli, hareketsiz. Ne el kaldırıyor ne de yürüyor. Sadece bakıyor. Tolga bir adım geri attı. Gözlerini ovuşturdu, tekrar baktı. Kadın yoktu. Ama arabasına geri döndüğünde ön koltukta dikiz aynasından onu izliyordu. Korkuyla arka kapıyı açtı, içeri bakmak istedi ama araba boştu. Kapıları kilitledi, kalbi küt küt atıyordu. Sonra radyosu kendi kendine açıldı. Bozuk bir frekanstan şu sözler duyuldu. "Beni bırakıp gittin." Tolga panikle arabadan inip koşmaya başladı. Ama hangi yöne koşsa tekrar kendi arabasına varıyordu. Yol sanki onunla dalga geçiyordu. Son bir çabayla tekrar arabaya bindi. Kontağı çevirdi. Motor çalıştı. Farlar yandı. Ama karşısında yol yerine bir mezarlık belirdi. Ve ön camına bir kelime buğuyla yazıldı. "Sıra sende." Ertesi gün arabası boş halde yol kenarında bulundu. Ama Tolga'dan hiçbir iz yoktu. Sadece dikiz aynasına sıkışmış bir not vardı. Onu yolda yalnız bırakmasaydın seni de almazdı.